Alkollü halde çevreye rahatsızlık veren şahsı tek yumrukla yere serdi. O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Alkol aldığı öğrenilen bir kişi sokakta bağırarak çevredekilere laf atmaya başladı. Uyarılara aldırış etmeyen şahıs, site önünde sohbet eden bir grup vatandaşın yanına gelerek sataşmayı sürdürdü. Bunun üzerine mahalle sakinlerinden Samet Kaya, sinirlerine hakim olamayarak alkollü şahsa yumruk attı. Yere yığılan şahsa ise çevredekiler müdahale ederken olay daha fazla büyümeden son buldu.
Alkolü içen bir şahıs mahallede bağırıyordu, çağırıyordu. Karı koca yoldan geçiyordu, karısına bakıyordu, millete laf atıyordu. Polis geldi, üst araması yaptı. Üst aramasında bir şey çıkmadı. Sonra polis alkolü de git evinde iç dedi. Evine gitmedi. Kapıda bağırıyor, çağırıyor. Yanımıza geldi. Biz de çeyrek çıkıyorduk kız kardeşimle. Sonra işte bize laf attı, attı. Biz de vurmak zorunda kaldık. Gönderdik evine.